Özellikle Trabzonspor başkanına ve yönetimine e, tepki var. Tepkinin nedeni de borcun sürekli artış göstermesi. E, bahsedilen rakam dört yüz milyon T L civarında. Taraftar şunu merak ediyor. E, siz bu kulüpte hem başkanlık hem e, hocalık yaptığınızdan dolayı kulüp batıyor mu ve, ve e, süreç böyle devam ederse bu kulübü neler bekliyor?
Şimdi tabii kulüpler de borçlanabilir. Yalnız her borçlanma üretici bir tasarıma hizmet etmek gibi bir sonucu varsa işte onunla borçlanarak daha iyi şeyler üretir. Daha iyi şey dediğimiz bir kere başta sportif başarı. İkincisi e, kulübün işte kendi kaynaklarında, kendi fiziki şartlarında, kendi kitlesinde uyumlu bir üretken bir e, ortam ve imkan yaratması. Şu anda gidişatta bunlar yok. Kulüp batıyor gibi çok iddialı bir ifadeyi ben kullanmak istemiyorum ama işin e, hiç de öyle iç açıcı olmadığı ortada. Neler yapılabilir? Bana göre Trabzonspor'un iki tane temel ihtiyacı var. Biri bilgi, ikincisi birlik. Bunlar yoksa Trabzonspor işte bundan sonra çok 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 büyük tehlike ve tehditler altında olduğunu söyleyebiliriz. Ee, mevcut yönetim kurulu ne yazık ki ikisinden de yararlanmak gibi bir eğilim içinde değil. Şu e, üretken olmayan borçlanma bir bilgi yetersizliğinin göstergesi. Kulübü kendi ilkelerinden koparıp başka alanlara çekmiş olmak da bu parçalanmanın göstergesi. Bunları gidermeyi becerdiğimiz takdirde Trabzonspor belki çok zorlanacak ama e, yeniden bir yükselme trendi kazanır, kazanır gibi düşünüyorum.
Bir çıkış yolu olduğunu ifade ediyorsunuz. Şunu da merak ediyor yine e, Trabzonspor camiası. Sizin başkanlık gibi bir e, durumunuz söz konusu mu adaylık anlamında?
Yok, kesinlikle değil ama e, bir kere o bütünlüğün çıkarabileceği başkan ve yönetim kurulunun olması doğrultusunda bir çaba içindeyim. Yani benle ilgili değil. Kulüp veya camia artık bu yönde birleşip o birleşme doğrultusundaki çözümü işte iyi bir yönetim kurulu oluşumuna taşıyabilecek bir yeterlilik, kararlılık göstermesi gerekir. Buna ben katkı vermeye çalışıyorum.
Geçtiğimiz e, seçimlerde Trabzonspor beş adayla yarıştı. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi eskiden Trabzonspor'a başkan adayı aranırdı. Belirli e, vasıflara sahip insanlar bu göreve e, getirilmeye çalışılırdı. Fazla adayın çıkması size göre olumlu mu olumsuz mu?
İşte şeyden bahsettim ben, böyle bir bölünmeden, parçalanmadan. Trabzonspor kendi potansiyelini böyle lime lime e, şey yaparsa, parçalar ise e, buraya kim gelirse gelsin o bu büyük sorunları çözmesi veya aşması, engellemesi çok zordur. Bir bütünlük halinde ancak bunları çözmesi veya gidermesi düşünülebilir. O yönde ne yazık ki e, yani böyle yine e, çok adaylı bir görüntü var. Yalnız seçim tarihi ve durumu belli olmamış. Seçime dönük olarak belki onlarda da bir uzlaşma anlayışı gelişir. E, bu anlayışla beraber de işte hem camianın birleşmesi hem de buradaki potansiyeli etkin kullanmak yönünde bir imkan, bir ortam doğabilir.
Evet. Hala e, transferle ilgili bazı e, duyumlar alınıyor, görüşmeler yapıldığı ifade ediliyor. Çok fazla transfer gerçekleştiriyor Trabzonspor. E, bununla ilgili bir değerlendirme yapacak olursak neler söylersiniz?
Şimdi transfer yapmak başka bir şeydir. Oyuncu katmak, yararlı oyuncu katmak başka bir şeydir. Yani bu e, biz e, sayısal olarak veya işte geçmiş kariyerine e, bakarak oyuncuları almaya çalışıyoruz. yirmi altı tane dünya rekoru. Yani aynı ligde oynayıp da bu sayıda transfer yapan bir kulüp ben bilmiyorum. E, yanılgıların derecesi belli. Zaten mali açıdan da kulübü taşıdığı sonuç ortada. Sportif açıdan da neler ürettiği ortada. Yani çok ciddi bir tatminsizlik var, var iken o yolda ısrar etmek aklın alacağı bir şey değil. Yani yaşanan bu e, problemler esas da caydırıcı olması lazım. Çok ciddi bir travma yaşıyor Trabzonspor. E, eskisi gibi kaldı ki eskisi gibi yine aynı tarzda oyuncu katmak, şey, oyuncu transfer etmek. E, bunlar da neyi büyütecek? Sportif başarıyı büyütmez, borcu büyütür ya da huzursuzluğu, güvensizliği büyütür. Bundan sakınmak lazım. Yani mevcut yönetimin behemhal artık bu transfer macerasını kapatmalı ve daha sonra işte camianın çok ihtiyaç duyduğu o seçim atmosferini kulübe taşımalı.
Ondan sonra da işte e, bu camianın etkin, saygın ve e, katkı yapabilecek yeterlilikte insanlarıyla bir yönetim kurulu oluşturma başarısını göstermek.
Efendim sekiz tane yönetici görevinden istifa etti. Henüz iki sene olmamış olmasına rağmen. Bu ne ifade ediyor?
Bu çok basit, bir kere yapılan yanlışların boyutunu göstermek bakımından bu çok somut bir örnek. Yani beraber gel, gelen arkadaşları ikna etmeyen bir yönetim kurulu kitleyi nasıl ikna edebilir ki? Dava arkadaşlığı yapmışlar, bir şeylere soyunmuşlar, beraber görev almışlar ve bunlar yapılan çalışmaların Trabzonspor'a yararına olmadığı şeklindeki bir sorumluluk içerisinde yönetimi terk etmişler. Artık yani başka yetersizlik yönünde sebep aramaya, bir başka nedenler göstermeye hiç ihtiyaç yok gibi düşünüyorum. Yani bu her şeyin göstergesi.
Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki bu sorun ne zaman biter, nasıl biter size göre?
Şimdi bu doğal olmasa bile e, bizim Fenerbahçe ile e, rekabette böyle eşitlik sağladığımız dönemlerde de ciddi şeyler, e, düşünce ve davranış farklılıklarımız vardı. Ancak bu sportif başarı elde etme yönündeki bir yarışma niteliğinde. Şimdi öyle kinlenme, düşmanlık, kırma, dökme falan filan bunlar yok. Belki e, gelecek yönetim, yönetimlerin yaklaşımıyla e, bu kitleleri bu aşırılıktan kurtarmak daha e, ilişkili, daha böyle saygın bir noktada buluşturma şansı doğabilir. Yani iki, iki kulüpte bundan oldukça zarar görüyor. Bir tek farkla Trabzonspor'un tabii buradaki e, rahatsızlığını gideremeyeceği tek şey kupasının elinden alınmış olması. Yani öbür tarafları falan filan zaman içinde gidermek mümkün ama o kupa yar- yarasının kolay kapanacağını sanmıyorum.
Sizin için de bu süreç kapandı mı size göre de? Kupa Trabzon'a gelir mi? Hala insanların kafasında bazı soru işaretleri var.
Ya ben umutlu değilim şahsen. Zaten bir kısım e, federasyon uygulamalarını veya yetkilerini gözden geçirdiğimiz zaman evet, bu hak federasyona verilmiş bir haktır. Yani karar mekanizması. Yoksa UEFA, şey, K A S vesaire seni zaten haklı çıkarmış. Haklısın demiş. Ama kararı verecek merci Türk Futbol Federasyonu. Öyle olunca da o değişmedikçe daha doğrusu bu işin de değişeceğini ihtimal vermiyor.
Var mı sorun? Teşekkürler. Sağ olun.